Arkadaşlar selam. Ne yapıyorsunuz? Görüşmeyeli iyi misiniz? Şey, Allah. Görünen yerleri siliyor. Benzin kokusu. Emektarı silen yok ki garibim. Dur zorlayalım. Kedi Cheetos'un bezelyeli cipsi. Arkadaşlar sanki savaşa gidecek gibi iki tane çizgi çektim. Arkadaşlar selam. Ne yapıyorsunuz? Görüşmeli iyi misiniz? Ben saçımı siyah boyadım. Ama kahverengi yansıyor ışıkta. Neden? Düzleştireceğiz çünkü dışarı çıkacağım. Arkadaşlar annem bana bu hayatta içebileceğim en güzel kahveyi yaptı. Arkada da Mbappe var. Yanında Arda Güler var.
Arda beğendin mi kardeşim?
Müthiş abi, elinize sağlık.
Arkadaşlar bunu ne zaman editlerim yüklerim bilmiyorum ama elendik. Hiç oturup uzun bir maç izlemedim ama dün ilk defa bir maç izledim. O da elendiğimiz maçtı ve çok üzüldüm. Siz nasıl dayanıyorsunuz? Bu maç izleyen insanlar siz nasıl dayanıyorsunuz? Yemin billah uyandığımda o maç vardı aklımda. Hani sanki o maçı kazansak bile daha güzel uyanacakmışım gibi falan hissettim ve uyanınca üzgün uyandım. Saçımı düzleştirdim. Şimdi yağ süreceğim. Hazırlanmaya devam edeceğim. Annem bana toz alma görevi verdi. Görünen yerleri siliyorum. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba? Makineye atsana.
Bunun amacı ne? Süs. Emektarı silen yok ki garibim. Etrafı siliyor. Kendisi silinmiyor. Gel buraya. Aşık olduğum iki far paleti. Elimde olsa bunlardan daha çok alırdım. Ama şimdi kamera almak için para biriktiriyorum. Bakın geçen gün miniş aldım. Takı yerimden takı seçen Zi. Bu da benim burcumun taşı. Şıkır şıkır bir sürü takı taktım. Bir tane Hello Kitty yüzük takacağım. Arkadaşlar bakın bana 3D yazıcıdan minik tatlı bir kedi basmış. O yüzden çok mutluyum. Bu kadar güzel olacağını ve bu kadar sağlam olacağını beklemiyordum. Bu yazıcıdan bastığı ilk şey ve onu bana verdi. Arkadaşlar şimdi biz gün batımı izlemeye geldik. Bu hayattaki en sevdiğim aktivite 2 denize girmek, 3 gün batımı izlemek, 1 gün batımında denize girmek. Çok güzel. Güneş sanki bir yumurta gibi. <laughs> Ne o? Az pişmiş yumurtaya ne denir? Rafadan bir yumurta gibi sanki güneş. Aç, susuz, sefil bir halde gün batımını izlemek uğruna geldik yani.
Sen mi aç sefil ve susuzsun?
Arkadaşlar 2 dakika güneşe batmadım. Güneş batmış. Güneşin pikmilik şaka mı? Arkadaşlar az önce arkadaş Doblo'nun aynasına çarptı.
Duruyor.
Ama suçlu Doblo çünkü gerçekten hani bir sağ şerit bir sol şerit var ya, Doblo yolun çizginin ortasında durmuştu. Bize geçerken aynaya çarptık mecburen. Çünkü diğer şeritte de araba var.
Yani, ama şey o değil yani. Benim aynam da ona çarptı yani. Aynasını kapatsa böyle bir şey yaşanmayacak.
Arkadaşlar en sevdiğim grup yeni albüm çıkarmış.
Let's go!
Şimdi onu dinleyeceğiz. Ben onlarla fotoğraf bile çekelim. Fotoğraf. Bu şahıs beni onlarla tanıştırdı çünkü benim anksiyetem tuttu, tanışamadım. Bir de konser biletini de almıştı. Öyle küçük bir anda. Ya palmiyelerden bahsediyoruz. Tam şurada yolda kaldık. Tam şurada yolda kaldık.
Kaldırımlar gibi ben onu şey yapacağım. Yandan yandan sürükleyeceğim.
Yürüyeceğiz mi?
Şu şele kadar ya. Benzinliğe kadar.
Tamam. Gaz vermeyi denedim. Biraz daha ileride.
Hayır, geride kaldık.
Sonra motoru ittir ittir buraya <laughs> kadar geldik.
Tam o...
<laughs> Allah'tan benzinlik vardı. Birden benzin bitti. Biz öyle mal gibi löp diye kaldık yolda. Benzin kokusu. Benim bir tane fotoğraf çekti, tamam mı? Sanki koltuk altımı kokluyor gibi çıkmış. Allah'ım şuna bakın. <laughs> Bu ne ya? Ben düzgün fotoğraf çekilemiyorum. Benim 16 takipçi, 18 takipçili Instagram hesabıma fotoğraf atmam lazım. Ama bu güzelmiş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Annemin Facebook'a çekerken ben. Tupac abim ayrı poz vermiş. Bu güzel olmuş. Bunu zaten favoriye aldım. Burada yani mübarek koltuk altımı kokluyor gibi çıkmışım. Neyse bunu çektim. Bu çok hoşuma gitti. Ben YouTube yaparken hep beni destekliyor, yanımda oluyor işte. Güzel şeyler çekmemi falan istiyor. Siyah saçlıyım diye bitterli mi aldın?
Ne?
Siyah saçlıyım diye bitterli mi aldın?
Öyle düşünsen ama normalde öyle değil.
Yine motorla kaldığımız yerden geçiyoruz. İşte biz bu kadar elimizle ittik. Arkadaşlar tavuk dünyasına geldik. Keşke gerçekte tavuk dünyası diye bir şey olsa. Orada tavuklar güzel güzel yaşasa. Değil mi?
Ya sen ne anlatıyorsun abla?
Yukarı mı çıksam? Işığı güzel olan bir yere oturalım. Nerenin ışığı güzel?
Burası.
Çık bir. Şöyle bakayım. Şöyle bakayım. Ben buraya oturacağım. Şimdi biz mesela üst kata oturduk ya. Bana hep anksiyete tutuyor. Ya bizi garson görmezse ve yemeğimizin siparişini almazsa ve biz burada aç kalırsak ve yemek gelmesini beklersek diye. Ya ben yemek yiyemezsem. Bakın işte kimse görmedi bizi. Aşağıda otursak hemen siparişimizi almışlardı.
Arkadaşlar şimdi baş başa kaldık. Kahramanlık yaptı ve gitti.
Buraya servis yokmuş. Aşağıya inmiş sadece.
Tahmin ettim ya.
O zaman niye söylemiyorsun?
Çok hoş bir yer seçtim. Böyle böyle. Şurada bir tane saçma sapan şey var. Bu sabitlenmiş mi? Yok, tamam. Seçtim. Seçtim.
Çok acıktım. Size biraz genel kültür.
Buraya Polonyalar hiç sevmiyor. Duruyor.
Arkadaşlar Polonyaların en sevdiği yer onun tepesiymiş çünkü oradan da kuleyi görmüyorlarmış.
Evet. En güzel manzarası diyorlar oraya.
Bakın sürekli bir alışveriş merkezine gidiyordu Zloty Teras. Oranın para birimiyle alışveriş.
Zottel şurası.
Ama burada diyor Zloty Tarasy.
Ya onu çok önemseme aşkım.
Zloty Tarasy. Senin evin neredeydi?
Üniversite burası. Tamam. Şuralarda kalıyordu.
İşte onun.
Domates mi olacaksın sen?
Arkadaşlar bakın, bu kekiklim pirzola.
Neden iki tane var?
Zaten açlıktan midem kazınmaya başladı. Fenalık geçireceğim. Çünkü biz buraya 9'da geldik, saat 9:47 oldu. Yemeğini yemiyor, başlamıyor yemeğe. Benim de yemeğimin gelmesine 5 dakika falan var tahmin edebiliyorum. Ve yemiyor. O yemedikçe ben sinirlenirim çünkü o aç. Sonra ben dedim ki yemeğini yemeye başlıyor yoksa ben adamla kavga edeceğim siparişini niye getirmiyorsun. Adam bunu duydu, geldi dedi ki hemen siparişiniz geliyor, hızlandırıyorum. Ama 47 dakika oldu. Arkadaşlar bu sonunda geldi mübarek. Yani 47 dakika. Ya bunu nasıl 47 dakikada yapamayabilirsin? Arkadaşlar bakın, o bahsettiğimiz kule bu. Bunu da bana oradan getirmişti. Normalde dışarıda kahve içecektim. Ama kamera almak için küçük de olsa bir fedakarlık.
Abla 80 TL mi fedakarlık yapıyorsun?
Ben YouTuber olacağım.
Mimar olmayacağım çünkü.
YouTuber mimar olacağım.
Sen 10 sene önce de YouTuber olmak istiyordun. Salonda domates yetişti.
Yani o ölür bu arada.
Ya işte bak dik duruyor, görüyor musun?
Anne hep dik duruyor.
Salonu beğendi o. Beğenmese durmaz zaten.
Salonda domates yetiştiren dünyada bir sen varsın.
Evet, ben yetiştireceğim. Karar verdim.
Salonda domates yetişir mi?
Ben yetiştiririm.
Arkadaşlar şimdi kardeşim uyuyor. O yüzden sessiz bir şekilde makyaj yapmayı deneyeceğiz. Odada ya da gideyim tuvalette yapayım. Bekleyin. Gece gece makyaj yapacağım. Kocaya kaçacak gibi. Bronzerım ya da kontürüm bilmiyorum artık. Hep denemek istemiştim. Nasıl süreceğimi bilmiyorum valla. Emecik kimliği falan. Ne bileyim ben şöyle bir çizgi çiziyorum. Arkadaşlar sanki savaşa gidecek gibi iki tane çizgi çektim. Şöyle kalpli bir fırçam var. Arkadaşlar fark ettim ki bu makyaj gözlükle iyi gidiyor. Annemler uyuyor valla. Bütün ev uyuyor. Ben burada konuşuyorum. Neyse ben YouTuber'ım. Ben gece gece 2'de ne yapıyorum? Biz bir aileyiz. O yüzden buradaki tuvalet kağıdını kaldırmıyorum. Neyse makyajımı çıkartayım. Eski vloglarımda konuşmaya, her halimi göstermeye falan çekiniyordum. Şimdi resmen beraber uyuyacağız. O zaman bana iyi geceler. Günaydın. Şimdi kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar bakın böyle oldu. Beraber spor çantamı hazırlayalım. Dalin kolonyası koyuyorum. Suyumu da kendim götüreceğim. Hep dışarıdan su almak olmuyor. Eldivenlerim var çünkü elimin nasırlaşmasını istemiyorum. Arkadaşlar geldim spor salonuna. Kardeşler spordayım. Şimdi koşarak ısınacağız. Çünkü bugün bacak günüymüş. Normalde biz ağırlıkla ısınıyoruz.
Ama hocam dedi ki bugün bacak günü. İlk defa da eldivenlerimi getirmiştim. Adını bilmediğim harekette çalışacağız. Arkadaşlar benim en sevdiğim gün bacak günü. Çünkü bacak günü spor yaptığımı hissedebiliyorum.
Bu bacakları düz yapma. Düz yaptığın anda kırarsın.
Tamam.
Tersten kırarsın. Gerçekten dikkat et.
Tamam. Arkadaşlar bu benim çizdiğim dövme. Böyle bacağımıza koyup indiriyoruz. Ama da ezileceğim gibi hissediyorum. Öleceğim gideceğim gibi hissediyorum. Arkadaşlar boşla yaptım. Gayet zordu. Şimdi 1.25 kiloyla yapacağım.
Asıl zor ama vakti.
Birazcık sınırları zorlayalım. <laughs> Dedik. Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok korkuyorum. Yanında sen varsın diye korkmuyorum. Bak buraya yakın dur. Hadi bismillah. Çok da. Şu andan böyle bir şey koptu sanki.
Dramatikleştirme. Orayı bile vurmuyor bu makine.
Tamam ben 20 yapayım bitsin.
Hayır. Bacakları bırak ha. Helal olsun.
<laughs> Korktum öleceğim.
Bunu mu kaldırıyorum gerçekten ya?
Şuradan kollarım.
Oo, işte şimdi işler ciddileşiyor.
İşleri biraz ciddileştirelim dedim. Yani hayatta biraz şey yapacaksın.
Hayatta bildiğin şeyi mi yapacaksın?
<laughs> Evet.
Özlü söze bak.
Spordan çıktım. Rujumu sürdüm. O kadar.
Bizi engelleyeyim mi? Ay arkada.
<laughs> Tavuk pilav yemeye geldik. Alnındaki tere bak. Arkadaşlar çok sıcak.
Sorma ya.
Bayağı sıcak. Dışarıdan eve geldim. Şöyle bir valizim var. Valizimin içinde bir sürü yurt dışı atıştırmalığı var. Cheetos'un bezelyeli cipsi. Bence çok garip. Sevgilim Hello Kitty'li makarna almış. Çok mutluyum o yüzden. Göz şeklinde şekerler var. Büyük bir YouTuber olduğumda, yurt dışına gittiğim zaman size bir sürü abur cubur alacağım. Hepsini de yollayacağım çekilişle falan. Bakın arkadaşlar defterim bana bunu almış. Ben çok mutlu oldum çünkü yani mutlu oldum işte arkadaşlar. Niye mutlu olmayayım? Bakar mısınız? Ya bunu kendimi geliştirmek için falan kullanmak istiyorum. Hani bir yandan da bu defteri hiç heba etmek istemiyorum. Bakın bardak altlığıma şaka mı? Arkadaşlar bu da benim günlüğüm. Bunun için çok mutluyum. Vegan noodle'ımız var. Bunu shorts'unu çekeyim en iyisi. İncirli çikolatamız var. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bundan Türkiye'de de var. Armutlu çikolatamız da var. Ne yaptım biliyor musunuz? Mezuniyet elbisemi sattım. Neden? Çünkü ben kamera almak istiyorum. Birazdan nokta ekleyeyim. Umarım yeni mezun olmuş hayatında bütün güzelliklerini bulur. Mezun oluşunu en içten dileklerimle kutlarım. Yemi de böyle içine koyuyorum. Şimdi buraya futbolcuları asmış ya. Geçen biz elendik ya milli maçta. O yüzden benim psikolojim bozuluyor. Çünkü orada Arda Güler'i falan görüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Benim de burada psikolojim bozulmaya devam edecek. Uyuyorum ve yanımda bir sürü futbolcu. Nasıl elendik ama. Neyse, 2026'da çok iyi olacağız. Hadi bye.